Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir güneşten çekiyorum size bunu. Ee, eve vuran bir güneş bu. Çünkü neden oldu? Yanımızdaki apartman yıkıldı kentsel dönüşüm süreciyle beraber ve böylece artık gün batımını izleyebiliyorum. Bunu önceden yapamıyordum, artık yapabiliyorum. Hello güneş. Ee, evet, bugün bir sulu boya yapıyorum. Daha önce çizmiştim. Onu boyayacağım. Sonra em, yeni yıl için kendime aldığım kitap hediyelerini göstereceğim size. Çok heyecanlı. Arkadaşlar önce kitapları gösteriyorum. Ee, Aleister Crowley, Magic Without Tears. Ee, bunu büyüden bilirsiniz. Büyüyle ilgili çok çalışmaları var Aleister Crowley'nin. Başka kitaplarını da okumuştum. Bu sefer bu kitabını alayım dedim. Ben büyü yapmıyorum ama her ilmi öğrenmek gerektiğini düşündüğüm için e, ve böyle metafizik konulara da ilgim olduğu için bu kitabı e, seveceğimi düşündüm. E, Just Work diyor Kim Scott. Bu da e, kültürümüzde e, bazı şeyler var. Mesela burada bullying diyor. Ne demek bu? Mobbing yapmak herhalde iş yerlerinde insanların birbirine mobbing yapması. Ondan sonra e, çalışırken farklı karşılaştığımız sıkıntılar falan. O da ona karşı sadece çalışın, diğerlerinizi kafanıza takmayın şeklinde herhalde bir şeyler diyor. Çünkü ben bunu e, okumayı neden istedim? Çalışmanın e, yani bir kurumsal şirket olsun, kendi kendinize çalışmak olsun. Her zaman e, başka bir şeylere engel olduğu, yani e, mesela can sıkıntısına engel oluyor. E, cahilliğe engel oluyor. E, çalışmak kötü şeylere engel oluyor, evet. E, insanların hani sizin hakkınızda düşündüğü kötü şeyleri de kafanıza takmazsanız, sadece kendinizi işinize verirseniz, bu kendi home stüdyonuz da olabilir. E, böyle şeyleri düşünmezseniz, sadece işinize verirseniz kafanızı, herhalde öyle diyordur. Daha okumadım. Yani ama e, kitabı biraz anlatmak istediğim için bunları da size anlatayım dedim. Edward Manet. Bunu aldım. E, bu da şimdi böyle ressamları etüde falan başlamıştım biliyorsunuz arkadaşlar. Önceki videolarda Monet'i göstermiştim. Gauguin çalışmalarım olmuştu. E, şimdi kendi kendime tabii ki resim yapıyorum, çizim yapıyorum öğrendiğim kadarıyla. Ama eski ustaları taklit etmek önceden çok böyle şey uzak durduğum bir şeydi. Hani kendi sesimi bulmak için, kendi çizimimi, kendi rengimi bulmak için. Ama artık hani onlara da taklit edip onların neleri bulduğunu, neleri icat ettiğini, bazıları mesela renkleri çok farklı kullanıyor. Bazıları çizimi biraz eğriltip kullanıyor falan. Onların da fikrini almak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden böyle eski ustaların da özellikle kitaplarını alıp resimlerini etüt yapıyorum arkadaşlar. Şimdi kendi çizimimize dönebiliriz. Evet, bir kız çizmiştim. Şimdi bunu turuncuyla başladım böyle. Saçını turuncuya boyayayım diyorum.
Bu tarafı daha koyu turuncu yaptım. Çünkü bu tarafı daha karanlıkta kalıyor. Sonraki katlarda turuncunun e, tonunu daha da koyultabiliriz. Hatta kahverengiye, siyaha kadar gidebilir yani. Tam da siyah yapmam diye düşünüyorum. Şurada çıkan saçlar. Burada ton farkı var arkadaşlar. Çünkü saçımız mesela ışıkta da böyle farklı renklerde görünür ya, aşağısı, yukarısı. Bunu vermek için böyle yaptım. Bunu da yine mesela ressamları etütlerimizden görüyoruz arkadaşlar. Ee, kahverengi saçı olan bir insanın saçını mesela mavi renkte yapıyor. Orada koyu rengi gösteriyor. İlk baktığınızda hani o maviyi görmüyorsunuz zaten siz. Sadece ha, bu tarafı daha koyu yapmış diyorsunuz ama iyice bakınca oranın masmavi olduğunu görüyorsunuz. Burada da turuncunun koyu rengi olan e, kırmızı ve pembeyi yaptım ben. Yani yine bunların üstünden kat kat geçeceğiz arkadaşlar. Sulu boyayı e, biliyorsunuz kat kat üst üste layer layer aşama aşama gidiyor ya. Şurada da bir ten rengi veriyorum ben. E, Burnt Ochre diye bir rengimiz var. Sarı kahverengi. Şuradaki rengimiz. Böyle kahverengimsi bir sarı. Bu ten rengini çok güzel veriyor. Bunu koyultup aç açarak teni çok güzel verebiliyorsunuz.
Şimdi bu göz altlarını ve yüzün arka tarafını, yani bu tarafını daha koyu renk yapacağız. Bakın arkadaşlar, şu olaylara karşı peçete tekniği var. Yani peçeteyle alabilirsiniz. Bir de şu teknik var. Böyle fırçayı dokundurup suya koyuyor, suya batırıyorsunuz. Tekrar dokunduruyorsunuz. Oradaki boyayı fırçayla temizliyorsunuz. Peçete daha kolay oluyor aslında ama şu anda yanımda peçete yok arkadaşlar. Evet, sanırım oldu. Zaten daha sonra koyulaştıracağım. Dudağı kırmızı boyayalım diyorum. Siz de öyle diyor musunuz? Dudağı kırmızı boyamak çok hoş oluyor. Şimdi burada şey yapmadım ben. Ee, dudağın pırıltılarını göstermedim. Çünkü aslında bu e, siyah beyaz bir fotoğraftı. Ve e, kızın bir tarafı fazla bir karanlıktaydı. E, yani çizimi referans aldığım fotoğraf. E, kızın dudağı ile ilgili de fazla bir ayrıntı yoktu. E, zaten karanlıkta kalmıştı. Şimdi, şimdi ben de böyle yaptım. Eğer e, tam fotoğraftaki gibi yaparsak bazı yerleri aşırı koyu yap- yapmamız gerekecek. Bilmiyorum. Yani sürece ben inandığım için arkadaşlar, süreç çağdaş sanatta çok önemli bir şey. Küratörlerin falan yazılarını okuyorsanız hani sonuca değil sürece odaklanan sanatçıları daha çok sevdiklerini görmüşsünüzdür. Şimdi bu kız bir mavi palto giymiş ama aa, siyah beyaz bir fotoğraftı. Olsun, biz ona yeşil bir palto yapalım ya da yeşil bir atkı yapalım. Bob Ross'u hatırlıyorum şimdi böyle söylerken. Şuraya yeşil bir atkı yapalım. Şuraya yeşil bir ağaç yapalım falan. Aa, bu renklerin bir arada durması ne kadar güzel oldu değil mi? Sizce de öyle mi? Birbirine geçerken çok güzel ahenkli bir renk oluyor.
Boynunu da biraz kahverengi, şuradaki kahverengiyle karıştıracağım. Karanlıkta kaldığı için. Bunu göz kapağına sürebiliriz bu rengi. Yüzün arkada kalan kısmına sürebiliriz. Burun kenarlarına sürebiliriz. Oralarda koyu bir renk olduğu için. Boya bulaştı arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedirmeye çalışıyorum. Canlı yayında sulu boya yapmak çok zormuş. En iyisi ben bir peçete getireyim arkadaşlar. Peçeteyle daha kolay oluyor. Evet, bakalım. Şimdi başka yerlerdeki boyaları da almış olduk. Ama tekrar boyayacağız oraları da. Biraz da çeneyi boyayalım bu renkle. Çenenin alt kısmına. Fazla su koymamaya dikkat ederseniz arkadaşlar, fırçaya aldığınız su çok olmadığı zaman, bir de yüzün şu tarafı boşlukta kalmış. Burada elmacık kemiği var. Altını biliyorsunuz daha koyu renk olur. Şu şekilde verelim orayı da.
Bir de kaşla alnın yan tarafında böyle bir karaltı olur. Bunu da sulu boyayla bu şekilde verelim. Saç dipleri daha koyu olur. Sulu boya çalışmasını çok e, meditatif buluyorum. Renklerle oynamak çok güzel oluyor. Şimdi küçük siyah noktalarla gözlerini verelim. Çünkü şu anda göz, göz çukurları boş gibi görünüyor. Bu siyah kuruduktan sonra etrafındaki e, göz rengini de çalışabiliriz. Şurada gelmişken burun deliğini ve şu taraftaki deliği de koyalım. Kulak deliğini verebiliriz. Şöyle kulak katmanları. Evet arkadaşlar, resmimiz büyüyor. Büyüyordu. Şimdi bu etrafındaki boyalar kuruyana kadar buraya bulaşmak istemiyorum. O yüzden saçına biraz daha renk, renk katalım. Ee, şimdi daha koyu yerler için daha koyu bir kırmızı. Şuradan şunu seçtim. Böyle bordo kadar kırmızı. Buraların daha koyu olduğunu düşünüyorum. Şu anda e, referans resmine bakmıyorum arkadaşlar. Ama bakarak yaparsak daha iyi olur. Ben şu anda değişik renkler kullandığım için çok fazla bakmıyorum ama tabii ton farklılıklarını görmek de güzel olur. Şöyle yapalım koyu. Çünkü başa yakın olan kısımlar daima koyu olur arkadaşlar. Bu aklınızda kalsın. Ve kulağa yakın olan kısımlar da mutlaka daha koyu olur. Şöyle saç dipleri Bir keresinde suluboya workshop almıştım. Ee, Zoom üzerinden. Çok güzel geçmişti. Çok iyi hissetmiştim kendimi. Sulu boyanın e, mucizesine orada da biraz tanıklık etmiştim. Çok iyi gelmişti. Yani her şeyi unutuyorsunuz. Hocanın söylediği şeylerle e, gününüzü dolduruyorsunuz. Biraz koyu oldu, farkındayım. Şöyle açalım biraz. Çok iyi fırçalarım var arkadaşlar. Böyle e, sulu boya sanatçılarından duyup aldığım ama Temu'dan aldığım fırçaları nedense daha çok kullanıyorum. Kullanırken çok fonksiyonel oluyor. Bir de şeyi de düşünürsek tabii bir sürü şeyin yapılma yeri aslında Çin ve Çin bunların e, feriştahını yapıyor diye düşündüğüm zaman da zaten oradan neden daha ucuza geldiğini de anlamış oluyoruz. Avrupa'ya geçtikten sonra bütün mallara fiyat farkı geliyor. Bu Temu'da biliyorsunuz Çin'den direkt satış yapıyor. O yüzden on beş yirmi günde geliyor her şey. Oradan direkt geldiği için de biz o Avrupa'ya geçişteki gümrükteki elden ele geçme paralarını da ödememiş oluyoruz. O yüzden çok ucuz şeyler bulunabiliyor Temu'da. Şimdi arkadaşlar çok kirli oldu, çok temiz oldu diye bir şey yok, biliyor musunuz? Çünkü e, neden? Ressamlar geçmişte o kadar çok teknik denemişler ki, buraya biraz peçete geçelim. O kadar çok teknik denemişler ki e, sonunda bunları bozmaya da karar vermişler. Düştü. <laughs> E, bozarken de hani yaratıcı bir şekilde bozalım diyerekten, ben de çok güzel açıklıyorum değil mi? Herkes kendi tarzına göre bir bozma yaşamış resimlerinde. O yüzden gerçekten sanatta iyi, kötü, çirkin diye bir şey olmuyor. O zaman Jackson Pollock diye bir sanatçı da olmazdı. Çünkü sanat eğitimi almış bir insan, akademik eğitim almış bir insan ama sonra boyaları dökerek yeni bir şeyler denemek istemişti. Ve de sanat tarihi onu o resimleriyle hatırlıyor şimdi. Jackson Pollock diye bir sanatçı vardı, bu dünyadan geldi geçti diye söylüyorlar. Yani sanat tarihine geçmiş.
Olmamış. Sıfır dememişler. Otur sıfır dememişler ona. Şuraya biraz daha bekleyelim. Kurumadığı için devamlı şey oluyor. Biraz daha bekleyelim orayı. Buraya bir su damlamış görüyorsunuz. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Ee, dün başlamıştık. Bugün yine akşam. <laughs> Şu anda yine akşam oluyor. Güneş batıyor. Ve son hali bu şekilde oldu. Yani genel anlamda güzel bence. Ben beğendim. Çok farklı tarzlarda da çalışabilirsiniz ama bu da bir çalışma şekli. Arkadaşlar bu videoda da bir suluboya çalışması yaptık. Fındığın size selamı var. Gün batıyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Dağınıklık için kusura bakmayın arkadaşlar. Çok fazla her şeyi toplamadan çekim yaptım. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.